İnternette o videoları görmüşsünüzdür. Hani şu yanan elektrikli arabalar, üzerine tanker tanker su boşaltıyorlar ama nafile, saatlerce, bazen günlerce yanmaya devam ediyor. İşte bu durum modern mühendisliğin en büyük başarılarından birinin içinde nasıl da karmaşık bir güvenlik paradoksu sakladığını gözler önüne seriyor. Çünkü bu bildiğimiz gibi bir yangın değil, hiç değil. Akla sığmıyor, değil mi? Peki ama nasıl oluyor da bir ateş tamamen suyun altına batırılmışken bile sanki kendi kendine nefes alıyormuş gibi yanmaya devam edebiliyor? İşte bu sorunun cevabı şaşırtıcı bir kimya dersinde gizli. Gelin moleküler seviyede neler döndüğüne adım adım bakalım.
Bilim dünyasının bu olaya verdiği bir isim var: termal kaçak. Kulağa biraz teknik geliyor biliyorum ama aslında çok basit bir mantığı var. Bir batarya hücresinin içinde başlayan ve kendi kendine besleyip kontrolden çıkıp bir çığ gibi büyüyen korkunç bir enerji patlaması düşünün. Ama inanın bu tanım bile içeride yaşanan o moleküler kıyameti anlatmaya yetmez.
Şimdi bu durdurulamaz yangının sırrını çözmek için zamanda geriye gitmemiz lazım. Her şeyin başladığı o ana. Bu teknolojinin doğduğu, bir mucidin parlak dehasının içine farkında bile olmadan küçük ama kritik bir kusur ektiği o zamana.
Her şey 70'lerdeki petrol kriziyle başladı. Dünya felç olmuştu ve fosil yakıtlara acilen bir alternatif bulmak gerekiyordu. O dönemdeki en iyi teknoloji kurşun asit akülerdi. Ama bunlar arabalar için hem çok ağır hem de enerjileri çok düşüktü. Yani bir işe yaramıyorlardı. Dünyanın resmen bir mucizeye ihtiyacı vardı. Öyle bir element olmalıydı ki hem tüy gibi hafif olsun hem de içinde muazzam bir enerji potansiyeli saklasın. İşte o cevap periyodik tablonun en başında bizi bekliyordu. Lityum.
Ve takvimler 1980'i gösterdiğinde sahneye bir kahraman çıktı. Fizikçi John B. Goodenough. Yıllar sonra Nobel'de alacaktı kendisi. Goodenough, lityumun o vahşi, patlamaya hazır gücünü ehlileştirecek, onu güvenle hapsedebilecek bir nevi atomik bir kafes tasarladı. Çünkü o anlamıştı ki sorun lityumun kendisinde değil, onu kontrol altında tutacak doğru yapıyı bulamamamızdaydı.
Ve buluşu tek kelimeyle bir devrimdi. Lityum kobalt oksitten oluşan bir katot tasarladı. Bu yapı lityum iyonlarını tıpkı bir sünger gibi içine çekip sonra serbest bırakabilen mükemmel atomik katmanlara sahipti. Sonuçlar mı? Akıl almazdı. Mevcut pillerin voltajını 2'ye, enerji yoğunluğunu ise tam 3'e katladı. İşte bu buluş bugün cebimizdeki telefonlardan tutun da yollardaki elektrikli araçlara kadar her şeyin yolunu açan o tarihi andı.
Fakat Goodenough bu mükemmel yapıyı inşa ederken farkında bile olmadan gelecekteki o korkunç yangınların tohumunu da o atomik mimarinin tam kalbine ekmişti. Ve o tehlikeli tohum katodun adındaki o ikinci kelimede gizliydi: Oksit.
Peki bu dahiyane tasarım nasıl oluyor da bir moleküler felakete dönüşebiliyor? Bunu anlamak için şimdi mikroskobik seviyeye iniyoruz. Gelin bu erimenin anatomisini birlikte çıkaralım.
Her şey 4 adımda gerçekleşiyor. İlk adım, güvenlik duvarının çöküşü. Pilin artı ve eksi kutuplarını ayıran o kağıt inceliğindeki plastik separatör bir şekilde deliniyor. İkinci adım, enerji patlaması. Bu temasla birlikte anında bir kısa devre oluşuyor ve tek bir noktadaki sıcaklık göz açıp kapayıncaya kadar 1000 derecenin üstüne fırlıyor. Üçüncü adım, yakıtın alev alması. Bu inanılmaz ısı, pilin içinde bulunan ve aslında petrolden yapılan o yanıcı sıvıyı anında kaynatıp buharlaştırıyor. Ve son, en kritik adım, ateşin nefes alması. Aşırı ısınan katot yapısı paramparça oluyor ve içinde hapsettiği oksijen atomlarını serbest bırakıyor.
İşte bu. İşte bu her şeyi değiştiren an. Artık ateşin yanmak için dışarıdan havaya, yani oksijene ihtiyacı kalmıyor. Neden mi? Çünkü yanmak için gereken üç şeyin hepsi, yani yoğun ısı, yanıcı bir yakıt ve en kritik olanı oksijen, artık o küçücük pil hücresinin içine kilitlenmiş durumda. Kendi kendine yeten bir cehennem.
Bakın bu tablo aradaki farkı çok net gösteriyor. Normal bir yangını düşünün, üzerine bir battaniye atarsınız ve söner. Çünkü oksijenini kesersiniz. Ama bir batarya yangını, o dışarıdan nefes almıyor ki, kendi oksijenini kendi içinde üretiyor, tam çekirdeğinden yanıyor. İşte bu yüzden itfaiyeciler suyu onu söndürmek için değil, sadece o kimyasal reaksiyonu yavaşlatmak, yani bataryayı soğutmak için kullanıyorlar. Hem de devasa miktarlarda.
Tamam, şimdi o tek bir hücrenin mikroskobik dünyasından bir adım geri çıkalım ve zoom out yapalım resmin tamamına, yani binlerce hücrenin bir araya geldiği o devasa elektrikli araç batarya paketine bakalım. 7000. Modern bir elektrikli aracın tabanına bu küçük enerji bombalarından yaklaşık 7000 tane sığdırılıyor. Düşünsenize, 7000 tane. Bu hayal bile edilemeyecek bir enerji yoğunluğu demek.
İşte bu inanılmaz yoğunluk o meşhur ve korkutucu domino etkisini yaratıyor. O 7000 hücreden sadece bir tanesi termal kaçağa girdiğinde, yanan bir meşale gibi yanındaki komşularını ateşe veriyor. Sonra onlar da diğerlerine. Ve bu durdurulması neredeyse imkansız, tüm batarya paketi kül olana kadar devam eden feci bir zincirleme reaksiyona dönüşüyor.
Tabii ki mühendisler bunu düşünmüş. Bu binlerce hücrenin başında batarya yönetim sistemi adında dijital bir gardiyan var. Her bir hücrenin sıcaklığını, voltajını saniyesi saniyesine izliyor. Ama ne kadar akıllı olursa olsun bu sistem bir yazılımdan ibaret. Fiziksel bir darbe olduğunda ve o ilk kimyasal kıvılcım çaktığında yazılımın yapabileceği bir şey kalmıyor. Fizik devreye giriyor ve kontrol tamamen kimyanın eline geçiyor.
Peki bu kadar temel bir kimya problemine karşı çaresiz miyiz? Bir çözümü var mı? Neyse ki var. Ve cevap ironik bir şekilde yine kimyanın kendisinde, geleceğin teknolojisi olarak kabul edilen katı hal pillerinde saklı.
Ama o gelecek teknolojisi hayatımıza girene kadar itfaiyeciler tamamen yeni taktikler geliştirmek zorunda kaldılar. Artık amaç yangını söndürmek değil, sadece soğutup kendi kendine bitmesini beklemek. Bazen bir aracı günlerce su dolu devasa bir konteynerin içinde bekletiyorlar. Ama işin kötü yanı kullanılan o suyun kendisi bile pilden akan kimyasallar yüzünden zehirli bir atığa dönüşüyor.
Bütün bunlar bizi tek bir mantıklı sonuca ulaştırıyor. Nihai çözüm, yangınla daha iyi savaşmak değil, nihai çözüm en başında hiç yanmayan bir batarya tasarlamak.
İşte katı hal pillerinin sahneye çıktığı yer tam da burası. Aradaki fark aslında o kadar basit ki. Şu anki lityum iyon pillerin içinde yanıcı bir sıvı var. Bu sıvı aslında yangının yakıtı. Geleceğin katı hal pillerinde ise bu sıvının yerini yanıcı olmayan katı bir seramik veya cam alıyor. Denklem daha basit olamazdı. Eğer ortada yanacak sıvı bir yakıt yoksa yangın da olmaz.
Sonuç olarak John Goodenough'ın dehası bize telefonlarımızdan arabalarımıza kadar modern hayatı getiren bir devrim hediye etti. Ama bu hediyenin içinde söndürülmesi imkansız bir ateş de gizliydi. Bu da bizi hepimizin düşünmesi gereken o büyük soruyla baş başa bırakıyor. Taşınabilir enerjiye olan açlığımız her geçen gün artarken bu doymak bilmez iştahımızı o gücü kontrol altında tutmanın getirdiği temel zorluklarla nasıl dengeleyeceğiz?